Gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşin ki ben sönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Ben de etten kemiktendim elbet. Ben de bir gün geçecektim elbet. İki Mustafa Kemal var, iyi bilin. Ben işte o ikincisi. Sonsuzlukta. Ruh gibi bir şey görünmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Millet mekteplerinde ders veren bir baş öğretmen, eser ve fikirleriyle ufkumuzu açan, devlet adamlığındaki üstün kabiliyetiyle dünyanın hayranlığını kazanmış bir vatanseverdir. Türk tarihinde Alparslan'dan Osman Gazi'ye, Fatih'ten Kanuni'ye muhteşem dönüm noktalarına imza atmış liderler, devlet büyükleri vardır. Bu onur listesinin yirminci yüzyıldaki mihenk taşı da Gazi Mustafa Kemal'dir.
Evet, güzel gelecek olanlar varsa inşallah daha sonra iştirak ederiz.